Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Golf Battle oynayacağız. Ve bayağı da video atmayınca ben de bir takım değişiklikler yaşandı. Hemen göstereyim. Bu videomuzun konusu şuradaki premium sandığı açacağız arkadaşlar. Ve bu premium sandık mağazadan da görüldüğü gibi üç premium kart veriyor bize. Şampiyon sandık üç premium, bir V I P, V I P, dört V I P. Öyle işte onu açacağız arkadaşlar. Ve size göstereceğim. Bir takım değişiklikler yaşandı bende. Her şeyimi V I P yaptım. Siz yokken. Şöyle hemen göstereyim. Bir saniye, nereden bakıyorduk? He tamam, buradan bakıyorduk. Şimdi en son videomuzda kelebek topunu çıkarmıştık zaten premium. Aman ne, pro sandıkta. Ve bize günlük hediyelerden parıltılı top geldi. Günlük hediyelerden. Ve günlük hediyeden bir de parıltılı müzik geldi. Ve şimdi gelelim asıl konuya arkadaşlar. Bahis çipi denilen bir tane efekt geldi. Delik efekti. Bu efekt nereden geldi sorarsanız, bu efekt şuradaki talih atışı var ya arkadaşlar. İşte o talih atışından geldi bu efekt. Yani ve bu efektin gelmesiyle beraber bütün her şeyim V I P oldu. Topum V I P, e, izlerim V I P, efektim V I P, her şeyim V I P. Ve bu videoda şu premium sandığı açacağız. İçinden ne çıkacak açıkçası çok merak etmiyorum. Çünkü üç premium kart çıkacak. Ve burada Wind Cliffs'la oynayacağız. Şimdi lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Bu video bayağı kısa olacak arkadaşlar. Çünkü uzun yapınca siz izleyemiyorsunuz. O yüzden ben kısa yapmayı düşündüm ve başlayalım hadi bakalım. Şöyle hop beley vurduk. Hadi be, tam girseydi vallahi çok iyi olurdu. Neyse. Evet, üç vuruşta girdik. Bakın vallahi bahis çipi çok güzel görünüyor bende arkadaşlar. Böyle girince böyle bir sürü altınlar fışkırıyor, zamlar geliyor. Yani nasıl çıktığını ben de bir anda anlamadım. Bir de V I P bu arkadaşlar. Premium değil, V I P. Şöyle. Şöyle gidelim. Ve de şöyle bir geçtik. Haydi bakalım, tam gibi, tam gibi. Tam gibi de evet. Tam girdi be. Altın vuruş yaptık. Bazı kişiler şöyle bir saniye, bu adam yavaş yapacağız arkadaşlar.
Şöyle ve vurduk. Ve bayağı hızlı gidiyoruz ve böyle vura vura böyle geçeceğiz bölümleri. Şöyle tam girseydi çok iyi olurdu ya. Neyse, birinciliği koruyor muyuz? Evet, koruyoruz. Ve on bir vuruşta birincilik yaşandı. Temel sandık ya. Temel sandık verme abi ya. Ve bu videomuz bayağı bir kısa olacak. Çünkü şu şeyi yaptığımızda zaten şunu açacağız ve video bitecek. Bu kadar. Bir de şu e, şey bu is, isim yok dediğim haritayı size göstereceğim. Ve yeni bir harita yapacağız burada sizinle beraber. Ondan sonra da videomuzu bitireceğiz. Çok uzun yapmayacağım videoyu. Evet, hadi bakalım. Bu arada benim sopamı da zaten görüyorsunuz. Gücü iki, hassasiyeti bir, kılavuzu bir ve karşımıza çıkan rakiplere bakın. Adamın gücü dört. Yok, gücü üç. üç. Şöyle bir vurabilsek. Yok, kötü vurdu. Kötü oldu, dur. Şöyle. Şöyle yaparsak güzel. Vallahi güzel güzel. Şöyle vurursak. Uf, baya güzel ya. Şöyle de vuralım. Böyle aha, şuraya gittik. Böyle yapalım. Bak adamın da aynı benimle aynı efekti var. İkimizin de bahis çipi. Yani bahis çipi yani efekti nasıl çıktı ben anlayamıyorum gerçekten ya. Böyle yani atışlar yapıyordum bir anda. Bir anda bir deli attım. O çıkan bir efekt gelecekti bana. Bir anda bir üstte bahis çipi göründü. V I P yazıyordu. Ondan yemin ediyorum benim orada yani kalbim öyle battı ki yani. Yani yani çok sevindim gerçekten. Bir anda böyle bir şeyin çıkması gerçekten beklenmedik bir olay oldu. Neyse, bu bahis çipi konusunu kapatalım artık. Şöyle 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 böyle yaparsak şöyle tamam tamam. Şöyle bir tamla vuralım. Evet, bu arada arkadaşlar sürekli Golf Battle videosu atma diyenler için bir, bir sonraki videomuz Brawl Stars videosu olacak. Şöyle çok fazla Golf Battle videolar açmayacağım. Zaten bu üçüncü Golf Battle videom. Yani Brawl Stars videolarını da atacağım. O yüzden beklemede kalın diyorum. Şöyle Allah, bayağı fazla vurduk ya. Kesin kötü vurduk. Tamla vurmayacaktık. Kahverengiyle vuracaktık da adamdan fazla vurdu. Ben daha fazla vurdum ya. Of. Neyse olsun. Üçüncü mü olduk? Evet, üçüncü olduk.
Ve şu anda bizim şey üç oldu. Evet, iki maç sonra sandığımızı açacağız. O aradan üç premium kart gelecek. Artık premiumlar beni kesmiyor. Bana premium sopa lazım. Çünkü bütün efektlerim, yani bütün efektlerim V I P oldu. O yüzden bana sopa lazım. Şöyle yaparsak tam girebilir miyiz ya? Aa bak adam yaptı, tam girdi. O zaman ben de, de öyle olur. Of, tam ucundan geçti. Öyle bak adamın efekti çok güzelmiş. Veya farklı efektler de çıkabilir V I P gelip. Benim beğendiğim efektler de gelebilir. Yani bahis çipi çıktı ama yani daha çok beğendiğim efektlerin çıkmasını da açıkçası istiyorum. Ama daha yani üçüncü videodan böyle bir her şeyimin V I P olması aşırı saçma <laughs> oldu yani. Daha düşünsenize daha üçüncü videodan her şeyin V I P abi. Allah kötü yaptık bir saniye. Şu ileri mi atlasak, şöyle geri atlayalım. Şöyle. Ya, tamam tamam şöyle şöyle o zaman. Böyle. Haydi ha tamam böyleymiş. Hadi bakalım bak tam şu yükselirken vurarsak şöyle. Yok kötü vurduk, yüzde yüz. Yüzde yüz kötü, yüzde yüz şöyle. Şöyle kahverengiyle. Haydi bakalım ve of dokuz vuruş yapmışım ya. Çok kötü vallahi. Haydi bakalım devam ediyoruz. Şöyle şöyle bayağı so- sağa doğru yapmayacağım ya. Of çok kötü oluyor ya. Of şöyle. Hadi bakalım. Yok ben buradan atabilir miyim? Yok atamam. Şöyle böyle vurarsak tam girerse çok güzel olur diyecektim de tam girmedi. Bu maç bayağı bir kötü yaptık. Yani bayağı kötü yaptık. on dört vuruş. Yani üçüncülük yok. Üçüncülük gelmez. Yok üçüncülük kesinlikle gelmez. Yok ha. Çok kötü. Evet dördüncü oldum. Hadi bakalım. Son maçımız. Son maçımız. Bu arada birazcık geç, bu arada birazcık fazla aralıklarla video atmıyorum. Geç video atıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın yani. Daha bir video fikirlerini ondan sonra video fikirleri bulmaya çalışıyorum. Şöyle ya. Niye abi? Niye ya? Niye? Şöyle tam şuraya atlayabilir miyiz? Bak şöyle şuraya atlarsak işte bu. İşte bu. Bak direktman oraya atla. Vallahi ben şu vuruşma bir gün vallahi koyacağım ha. Bak normalde beş yapacaktık ama altı yaptık. Neden? Benim vuruş stilim yüzünden yani. Vuruş stilim yüzünden böyle oluyor.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Devam ediyoruz. Şöyle Allah çok kötü ya. Uf. Şöyle şu havadan şöyle bir geçirirsek ya. Ya of yani of. Hiç bir şey olmuyor abi ya. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Şöyle bir bak. Havalı vuruş için şöyle portalı yapacağım da nasıl portal yapacağım? Yani of, şöyle vursak kötü. Evet, şöyle son turumuz. Acaba biz görev yaptık da ben fazladan mı oyun oynuyorum ya? Yok ya, yok. Adamların giriş efektleri çok güzel. Nereden çıkarıyorsunuz ya? Ha evet. Görevimiz bitti. Hadi bakalım. Şöyle hemen bir tane temel sandığı açalım. Görevin hediyesi. Ondan sonra da haydi bakalım premium sandığımız gelsin. Hadi bakalım, hayatımda ilk defa premium sandık açacağım. Bastım ve üç premium geldi. Hepsini aynı anda açacağım. Anakonda geldi, güç. Oha! Canavar çıktı. Güç üç, güç üç. Uf uf. Ve premium güneş patlaması çıktı ama bir de anakonda çıktı yani. Olmaz olmaz güneş patlaması. Çünkü her şeyimiz V I P arkadaşlar, yani en iyi seviyede. O yüzden yani. Ama bir saniye, biz giriş efektlerinden güneş patlaması. Tamam, her şeyimizden premium var. Anakonda çıkmış. Ve haydi bakalım. Şimdi, ne? Şimdi bu isim yok harita, isim yok yazacaktım ama S M yok diye. Yani oldu, neden bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle test yaptığımızda buradan başlıyoruz. Buradan şöyle şu taraflara falan gidemiyorsunuz. Çünkü burası tek yollu yani böyle kestirme yol falan yapamazsınız burada. Onu da söyleyeyim. Buradan böyle gidiyorsunuz. Sonra burası şöyle bir şeyden geliyor. Ve burada garip bir yolumuz var yani böyle ben bunların hepsini böyle rampa gibi yapmak istedim ama yapamadım. Ve böyle garip garip şeyler yaptım. Ve buradan da şöyle uçuyoruz. Üçüncü yere uçuyoruz. Böyle uçabiliriz böyle az bu işi. Sonra burada köşeli gitmek zorundasınız arkadaşlar. Böyle dümdüz gidemezsiniz. <laughs> Ve bu köşeli oyunu bayağı bir zor yapıyor. Bir de tahtaların üzerinde köşeli. Şimdi buradan sizi bir rampa karşılıyor. Buradan ya şuradaki şeye atlayabilirsiniz, şu tepeye. Ya da ben tepeyle uğraşmam diyen böyle atlayabilir. Ve burada da Allah <laughs> nerede durdum? Ve burada da şöyle bir tane engelimiz var. Bu engelimiz her yeri kaplıyor. Yani her yeri kapladığı için de buradan zor geçiliyor ve böyle.
Şimdi hepinizle beraber hepsini siliyoruz ve yepyeni bir harita yapıyoruz. Bu arada harita fikirlerinizi yorumlarınıza bekliyorum. Ben şu anda kendim bir harita yapacağım. Şimdi bu haritamız birazcık şeyli olsun. Ee, bir bakalım şuralara. Ee, şöyle rampalar var. Hafif rampa var. Bak premium'dan çıktı o. Şöyle bayağı bir ee, premium. Bir tane engelimiz var. İki tane tepemiz var. Ee, bir de yarım rampalar var. Bunlar falan şey. Şimdi ne yapsak ya? Şöyle bir arıyorum. Ee, şimdi bir normal yolumuzu alalım. Normal yolla normal yolu üst üste koyabilir miyiz? Yok, üst üste koyamıyoruz. O zaman şöyle yapacağız. İlk başta böyle dümdüz ilerliyoruz. Şöyle ve bizi şuradan şöyle bir atlama evi karşılayacak. Ama bu köşeli bir, yok köşeli değil. Şöyle bir atlama yeri. Ne oluyor? İnternet. Bir saniye, internet gitti. İnternet, bir saniye, internet var. Ara sıra böyle internet gidebiliyor. Yani açılıyor mu? Bir saniye. Bir saniye, şöyle bir girip çıksak. Şöyle bir girip çıksak. Şöyle girip çıksak olur mu? Şöyle. Umarım olur ya. Videomuz on üç dakika olmuş. Ben videoyu yirmi dakika yapmayı planlıyordum. Umarım. Ya hadi gir, internet de var. Bak üstten görüyorum. Şöyle birazcık konumu mu değiştirsem mi internetin açılması için bilmiyorum. Hadi ya. Vallahi ben böyle bağlantıların gitmesine o çok çok sinir oluyorum yani. Ha tamam geldi. Şimdi en son ne yapıyorduk? Ha taslak <laughs> delik. Böyle yapıyorduk. Şimdi tamam tamam. Böyle. Şimdi buradan bizi bir atlama yeri karşılıyor diyecektik. Sonra internet gitmişti. Şöyle bir rampa yapalım. Aa bu rampa değişik bir rampa olacak. Şöyle şöyle bir rampa. Böyle. Aa, bir saniye. Bunu şöyle bir şeyin üzerine koymamız lazım. O zaman ee, bir saniye. Şunun üzerine koyamaz mıyız bunu? Yok. Altına bir şey koymamız lazım o zaman. He, tamam. Hmm, ne koysak? Aa böyle rampa koysak? Yok ya. Bir saniye. Bir saniye bir saniye ben yapacağım bunu. Ya şu hafif rampayı nereye koyabiliriz acaba ya?
Ee, o zaman şöyle olsun, camlı gidelim. Burada şöyle bir camlı yer olacak. Camlı. Ve buradan şöyle bir camlı yer bizi karşılayacak. Başka cam var da. Dur şu. Evet. Buradan camlı yer bizi karşılayacak. Ve burada hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Hızlı olmazsanız. Yok, şöyle yapayım bir saniye. Aşırı zor olmasın. Şöyle. He, tamam. Şunu da şöyle bir çevireyim. Biraz kolay olsun. Bir saniye. Şöyle. He dur, diğer bloğu seçmemişiz. <laughs> Şöyle bir bizi yer karşı. Ana, ben şunu koymayı unutmuşum başlangıca. He tamam. Şöyle bir şey karşı. Ya ben vallahi normal rampa koyacağım ya. Bunu mu koysak? Bunu. Aha vallahi. Buradan bir şu taşları harcayacağız maalesef. Yani şöyle bir buradan bir çıkış rampamız olacak. Şöyle birazcık git şöyle. He, tamam. Böyle bayağı bir şöyle bir çıkacağız. Şu blokların yettiği kadar böyle. Şöyle koyabilir miyiz acaba? Şöyle koyabilir miyim? Aa vallahi koyabiliyoruz. Vallahi bir saniye bir saniye bir saniye. O zaman şu en alttaki blokları silelim. Şuraya koyalım. Böyle koyalım. Şuraya şöyle. Buraya. Heh, tamam. Böyle bir çıkış yerimiz olacak. Ve sonra bu çıkış yerden tepeden gideceğiz. Tahtalarla destekleyebilir miyiz? Bir saniye şöyle. Ha aslında bir saniye şöyle. Bir saniye. Dur koyma şöyle. Şöyle yapsak. Aa vallahi güzel olur. Şöyle bir. Aa vallahi tepeden yolu yapıyorum. Tepe yolu. Bu video. Aa bu videonun. Ana bu e, haritanın başlığını da buldum. Tepe yolu başlığı. Şimdi başka ne koyabiliriz? Şuradan taş koyabiliriz. Şöyle. Şu an aslında bak şöyle yapacağız. Şöyle. Bir saniye şöyle bir alçalabilir miyiz ya? Şöyle bir şöyle şöyle ha tamam ha tamam. Şimdi şöyle bir şöyle he tamam. Böyle bir saniye <laughs> koyamadık. He, şöyle bir saniye şöyle oldu mu? Oldu mu? Şöyle bir bakalım. Yok. Bir saniye. Bir saniye o zaman ben bir ustalık şeyimi geliştiriyorum ve böyle aha direktman düşüyor mu böyle? Ana havada blok yapamıyoruz. Şöyle yapınca. Ana yapamıyoruz. En fazla böyle yapmamız oluyor. Ee, o zaman şöyle bir şey yapalım. Birazcık inelim aşağı. Ee, nasıl ineceğiz? Şunu koysak bir saniye.
Şöyle bir yerini değiştirecek. Şunu şöyle bir koysak. Ve böyle bir saniye, bir saniye. Bir saniye vallahi yapacağım. <laughs> Çok zor vallahi. Şöyle şöyle tam altına. Heh, tamam vallahi böyle. Tamam böyle. Ana bir saniye. Tamam o zaman böyle olsun. Böyle böyle. Alt şansına taşlar tarafından destek. Evet böyle. Sonra bunları havaya koyamaz mıyız? Aha vallahi havaya koyabiliyoruz. Şimdi tepe yolumuz şurada bitecek. Ana bir saniye. Aa bu blok koyma sınırı vardı. Oğlum ya ben bu blok koyma, koyma sınırını nasıl arttıracağım ki? Şöyle. O zaman bu yol ad, adı üstünde tepe yolu T V T bitsin kardeşim. <laughs> Yani böyle. Peki o zaman şuradan şöyle bir atlama rampası koyalım. Tamam. Fikir değişti. Aa bir saniye. Aslında şöyle yapsak. Ee, vallahi bir saniye, bir saniye. Bir saniye. <laughs> Ya vallahi bir saniye diye diye. <laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle, şöyle yapsak. Tamam. O zaman tamam, o zaman bir tane rampa koyacağız tepeye. Tepeye umarım rampa koyulabiliyordur. Yanlış hatırlamıyorsam. Aa tamam anladım. Daha iyisini yaptım. Bir saniye. Şöyle şöyle bir. Aa yok bu değil. Tam ters taraf. Ha, şöyle. Tamam bunu yaptık. Ve sonra tepe yolumuz. Buranın şu full şeyle. Ama acaba şöyle bir saniye. Tamam fikir değişti. Fikir değişti. Fikir değişti. Şu köşe yapabilir miyiz? Ha. Bir saniye. Bir saniye şöyle. Ha tamam vallahi. Ya bunları köşe koyamıyor muyuz ya? Ha tamam tamam anladım anladım. Bir saniye. Yani şunu yok böyle değil. Bir saniye şu normal elime bir şey alabilir miyim? Ha tamam. Ha tamam. Tamam vallahi buldum nasıl yapacağımı. Şöyle. Ee, engel al. Engel. Ha tamam. Böyle değil, tam tersi. Ha tamam. Böyle bir ee, Nere? Şimdi şöyle yapsak, şöyle. Şu acaba şuradan böyle tam gaz vursak şöyle geçer mi şuraya? Şöyle koyduk. Şöyle. Yok bir saniye. Böyle olmaz. Şöyle koyduk. Ha tamam. Tamam. Önce bir test yapalım şu haritayı bir. Tamam, haritamız böyle oldu. Bardaklar var şurada. Acaba şöyle vursak. Oha. Oha, taktik bulduk lan. Bir saniye. Şöyle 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 gidiyor. Oha. Oha, burada vuran yer de var. Yuh. Ne yaptık şöyle tepeye. Aa, tepeye çıkamıyoruz bir saniye. Nasıl tepeye çıkamıyor muyuz? Şöyle vursak. Aa, tepeyi demek ki çok büyük yapmışız. Şöyle bir yapsak. Ee, bir saniye. Şöyle tam ters vursak bir saniye. Böyle vursak. Oha, nasıl geçtik ya? Şöyle mi? Oha, geçemiyoruz buradan. Vallahi geçemiyoruz. Şöyle köşeli atla yapsak. Demek ki tepeyi biraz fazla yapmışız. Tamam tamam tamam. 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 Biraz. O zaman şöyle bir, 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 bir blok. Şöyle. Bir blok. Oha! Her yer gitti lan. Yuh. Yani demek ki ben bunların hepsini mi yapacağım? Abi ya vallahi bıktım ya. Şöyle yapsak. Aa tamam. Vallahi böyle. Tamam, ben bu tekliyle yapacağım. Tamam. Tamam. Şimdi önce bir şuradan bir böyle yok bir saniye. Şöyle yapsak. Böyle. Ee, en fazla böyle oluyor. Bu tam bir blok mu? He tamam o zaman. Bu tam bir bloğun üstünde durmanız lazım o zaman arkadaşlar. Tamam tamam böyle yapalım. Böyle gittik gittik gittik. Şimdi ondan sonra da şuradan şöyle tahtalarımızı... Aa dur, tahtayla yapacaktık burayı, dur unuttum. Tamam. Şöyle direktman şöyle. Şöyle he tamam. Ha tamam, böyle daha iyi oldu hatta. Koy koy. Hızlı koyacağım bundan sonra. Koy koy. Koy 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 koy. Bir şey olmaz ya. Allah bir saniye şöyle. He tamam. Ondan sonra da aa aslında şey yapabiliyoruz mu? Baya bir şey. Şunlar kaldı mı? Aslında buraya bunun yerine tam blok. Ya niye niye niye? Niye? Şöyle yapsak. Tamam tamam ben daha iyisini bu.
Şöyle şöyle. Hadi koysana bir saniye şöyle. Uf, vallahi şu kamera acısını, ha tamam böyleymiş. Böyle. Koy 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 koy. Şimdi engel al. Ramp al. Engel. Engel nerede? Engel. Engel nerede? Ne dur, engel şuradaymış. Engel aldık. Ve engel böyle olsun. Sen o zaman şöyle mi yapsak? Şöyle. Ee, böyle. Bir de tepe var mı tepe? Tepe, ha tamam. Tepeyi de ekleyelim. Tepeyi de şöyle ekleyelim. Böyle. Ha tamam. Tamam böyle oldu. Hadi bakalım. Tam da yaptık. Şimdi şöyle yapsak. Şu ilk baştan bastırıyor mu ne? Böyle bir vurduk. Evet, üste gitti. Haydi bakalım. Şöyle. Ve buradan şöyle. Yok, böyle hızlı değildi. Böyle. Heh, tamam. Böyle gidiyoruz. Ve bir saniye. Buradan arkadaşlar geçmeniz lazım burayı. Yoksa yok. Şöyle yapar mıyız? Şöyle bir. Ha, vallahi tamam. Tamam yapabiliyoruz. Tamam da ya ben ne yapıyorum? Şöyle vursak. Ya. Şunun ucunu da yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle. Niye ya Allah. Şöyle vursak. Yok, çok hızlı oluyor o zaman. Şöyle yaparsak burayı ne yap edip şey yapmanız lazım arkadaşlar. Denk getirmeniz lazım. Böyle. Ne? Uf, kanser edici. Allah ya. Şöyle. Yani bu ne? Normalde burası geçili var arkadaşlar. O zaman şöyle tepe yerine normal blok eklesek. Bir saniye. Şuraya da tepe yerine normal blok ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, hadi şu çaprazı kullanalım. Ne olacak hadi.
Tamam, sen şöyle koysak. Oo, çok güzel oldu. Bir de şunun yerine değiştir şöyle. Üf, bayağı iyi oldu bu arada. Tamam, şimdi test yapabiliriz. Allah, bu test bitsin. Video uzun oldu ya. otuz dakika oldu gene. Ana, ne yaptık? Hani camları kırdık. Camları tek deneme de yapmamız gerekiyordu. Tamam, bir daha bir daha bir daha. Şöyle, ha tamam. Şöyle yapıp yap böyle basıyor ama ha böyle böyle. Hı, tamam böyle ba E ne olacak? Ha tamam. Böyle şöyle bassak. Kısa yapıyorum dedim. Haritayı ayarlamak için bir saat uğraştım yemin ediyorum. Şöyle. Haydi bakalım. Şöyle yapsak. Tam tam. Şöyle bir saniye, ben tam girmeye çalışacağım. Yok, bir saniye. Şöyle yapsak. Aa vallahi yaptık. Yaptık. Üf, hatta tam giriyordu. Uh, sonunda. Evet. Yayınlıyoruz. Devam et. Par seçimi dokuz. Ve bunun ismi ee, T P yolu. Evet, bu T P yolu. Yayınlıyoruz. Evet, karşı yükleme başarılı. Tepe yolu, evet. Böyle oldu arkadaşlar. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. yirmi dokuz dakika olmuş videomuz. Ah, benim videoma yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.